Selam, hoş geldiniz. Neler oluyor? Neler oluyor? Güzel. Neler oluyor? <laughs> Oo, yani çok hareket enerjisi, yang enerjisi, wow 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 demek istiyorum. Bu kişi size yani çok iddialı gelmek istiyor arkadaşlar. Gaza gelmiş bir kere, böyle söyleyeyim. Gaza gelmiş. Gücü kuvvete gelmiş. E, ateşlemek istiyor. O ışığı yeniden yakmak istiyor. Kendisine güvenmeye başlamış diyeceğim. Ya sen hayırdır? <laughs> Yani hem de sizin isteklerinize göre mi hareket etmek üzere? Bakalım siz bu insana nasıl tepki vereceksiniz? Bu kişi çok ciddi geliyor. Yani ben de düşündüm, taşındım. Ee, seni etkilemek için bir şeyler yapacağım. Seni etkilemek için ben büyük oynayacağım. Yani bayağı büyük oynayacağım. Çok şaşıracaksın. Beni de çok şaşırttı. İspat edeceğim sana seni ne kadar istediğimi. Yani başka şeyleri düşünmene gerek kalmayacak. Rahat ettireceğim seni dedi. Rahat ettireceğim seni. Okey, başka ne diyorsun? Başka ne diyorsun? Ya sen benim hayatımdaki yeni sayfa ol istiyorum. Wow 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 demek istiyorum. Arkadaşlar bu nedir? Ya sen benim hayatımdaki, evet, hayatımın yeni e, kitabı ol ya. Hatta aynı kitaba bile yazmayacağım seni. Kitabı ol. Şaka mısın? Biri sizi etkilemek üzere yola çıkacak. Koşarak gelmek istiyor. Aklı başından gitmiş. Ayrıysanız ayrılık çok fena vurmuş bir insan, bu insanı. E, duygular şelale. Ya ne kadar abartabilirim ki, kartlar çok abartılı geldi. Gözümü kararttım. Bir şey düşünmek istemiyorum. Artık korkmak istemiyorum. Kesinlikle burada korku yok. Bakın korkuyor olsa bile bir şeylerden, daha önce cesaret edememiş olsa bile, ya korkunun ecele faydası yok. Yapacağım. E, mesaj mı at, at, atmayı düşünüyor? Atacağım. Yani duygularını mı anlatmayı düşünüyor, bundan korkuyor? Hayır, anlatacağım yani. O insan bunu hak ediyor. Ben de bunu hak ediyorum. Yani bunları da içimde tutmak istemiyorum artık. Ben de bunları paylaşmayı, ifade etmeyi, ortaya koymayı hak ediyorum. Ama en çok siz hak ediyorsunuz. Yani bakar mısınız? Tılsım kraliçesiyle şöyle göbekte ortada <laughs> geldiniz.
Çok kıymet veriyor size. Hiç kaybetmek istemiyor. İsteyenler alsın, uyumlananlar. Böyle bir rezonans hissedersiniz yani. <laughs> Size uyuyor mu bu açılım? Alın, kabul edin, manifestleyin. Bilmiyorum, isteyenlerin önüne çıksın bu mesajlar. Koşarak geleceğim sana dedi. Koşarak geleceğim. Yani hiç geriye bakmayalım. Geçmişi böyle artık incik cincik ettik zaten. Kurcalamayalım boşuna. Benim önümde e, yürüyeceğim yolda ben sen ol istiyorum. Birlikte olalım istiyorum. E, ve bir ispat var burada ya. Bir şey var. Sizi bir şeye inandırmak. Hani tamam, şöyle diyor olabilirsiniz. Ya ben senin beni sevdiğini biliyorum. Tamam, onda hemfikiriz yani. Ama işte sevgi ne bileyim karın doyurmuyor. Sevgiyi sadece sevmek işte iki insanı bir arada tutmuyor. Böyle kaygılarınız olabilir. Hayır diyor ki ben seni çok iyi anlıyorum. Ben o kaygılara da cevap vereceğim. Onları da gidereceğim yani. Ya çok iddialı açtı. Çok iddialı açtı. Başka ne diyorsun? Şu desteği almak istedim. Zaten hareket enerjisi de çok yüksek ya. Size bakın, size evlilik teklifi falan gelebilir arkadaşlar. Ee, kupalar e, dolup taşıyor. Zaten değnek dörtlüsüyle açtınız. Bekleyenler, isteyenler. Bu benim mesajım mı acaba? Lütfen olsun diyenler olsun lütfen. Ee, hiç böyle çekinmeyecek yani. Ee, çekinmeyeceğim. Sakınmayacağım. Çekinmekten kastım oydu. Sakınmayacağım. Böyle bu kadar hesabını yapmayacağım. Yani vereceğim, ben senin önüne koyacağım ne istiyorsan. Bakar mısınız? Ben burada biraz uzak kalanlar, biraz küs kalanları görüyorum. Yani e, ilişkinizin gidişatını tam göremediyseniz, anlayamadıysanız, beklentilerinize yanıt verecek mi bu insan? Bunu e, tam kafada oturtamadıysanız hani böyle bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Yani beni sevdiğini söylüyor ama e, ne yapalım? Hani seven insan işte şunu şunu yapardı. Seven insan harekete geçerdi. Sanki biraz böyle bir izlenim yaratmış. Zaten bunu yarattığı için üstüne daha da elini arttırarak bunu toparlamak için, bunu böyle tarihten silmek için geliyor adeta. Bakar mısınız? Ya burada dokuz kupa var. Bir kupa daha koyacak buraya. Eksiğimiz neyse ben onu tamamlaya gel tamamlamaya geldim. Yani eksiğimiz birlikte yaşamak mı? Onu da, onu yapalım o zaman. Eksiğimiz evlenmek mi? Onu yapalım. Yani sen ne istiyorsun? Burada ağırlığınız çok büyük. Sizin isteğiniz ağır basıyor. Bu kişi zaten bunu istiyor da e, Hani o duygularına kapılmışken sizin ne tam olarak ne çerçevede istediğinizi göz ardı etmiş olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Ben, ben diyor yani sizin de böyle güzel bir dileği olan, güzel bir isteği olan, onu da kabul etmenizi isteyen biri var ki zaten bence siz böyle gelinmesini istiyordunuz. Böyle anlıyorum. Ya ben koşa koşa sana geleceğim dedi yani. Böyle diyor. Kartlar söylüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Müthiş geldi. Of yani böyle sanki bir süredir böyle coşkulu kartlar gelmiyordu gibi hissettim. Bana da çok iyi geldi. İsteyenler alsın, kabul etsin. Peki. Şöyle görüyorum. Ne var burada? Oh oh oh. Bütün eksikler tamamlanıyor ya. Bu kişi eksikleri tamamlamaya geliyor arkadaşlar. Özellikle para mevzusu sıkıntı olan arkadaşlarım çok ağır geldi. Çok ağır bastı. Burada tılsım kraliçesi olduğu için sizden daha az kazanıyor olabilir bu insan. İşi gücü böyle rast gitmemiş olabilir. Çok kıt kanaat geçirdiği sıkıntılı darboğazlar yaşamış olabilir. Hani şimdi sırası mı yani evliliğin, ne bileyim işte birlikteliğin gibi böyle bir sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Ee, sizi yaşatmak istiyor ya bu insan. Şurada bir yerde de ilk açıldığında galiba söylemiştim. Yani ben ben sana hani iyi bir yaşam sunmak istiyorum. İlla ki böyle gelip önüne bir hayat sunmak ya da sizin ona ihtiyacınız varmış gibi söylemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Hani iyi olalım, yani geçirdiğimiz vakit iyi olsun. Kafada başka dertler olmasın. Kendimizi kısmak, sıkmak zorunda kalmayalım. Bunu istiyorum. Ee, sizden çünkü böyle bir şey görüyor. Hani size karşı hiçbir cimriliği yok. Yapmak zorunda kaldıysa tamamen hani kendi yetersizliğinden dolayı yapmak zorunda kalmış ve bundan da çok rahatsız olmuş. Kendi iş, işinde gücünde, kendi hayatında bir şeyleri rayına soktuğu zaman ilk zaten adım atacağı, hatta koşa koşa geleceği, çalacağı kapı sizsiniz yani. Ee, senin güzelliğin hani benim de güzel olmamı gerektiriyor. İşte sen çok beceriklisin ya da sen çok beğeniliyorsun, sen göz önündesin. Hani benim seni olduğun yerden aşağıya çekmemem gerekiyor. Daha da arttırmam, daha da yukarıya götürmem gerekiyor seni. Böyle bir böyle bir e, misyon <laughs> edinmiş biri var arkadaşlar. Ağzımdan çıkan kelimelere inanamıyorum adeta. Ama böyle görüyorsunuz ve özellikle para konusunda da sıkıştıysa bu kişi e, işini gücünü, parasını, yatırımlarını falan artık kazancını arttırarak geliyor. Hani bir süre beklediyseniz falan bunun sebebi budur diye düşünüyorum. Güzel, çöz böyle işte her şeyi. Çöz, şikayet etme, çöz yani. Güzel. Artık sonlansın istiyorum yani. Kendi hayatımdaki dertlerim Hmm, çok güzel geliyor. Böyle kendi hayatımdaki sıkıntılarım da sonlansın istiyorum ki bunları sonlandırmaya da gücü yetiyor gibi görüyorum zaten. O arkadaşlar yani Müthiş müthiş kartlar attı. Ben de bu desteği bu şeyde ilk defa kullandım galiba. Haydi yeni destenin uğuru olsun. Destenin adını da hatırlamıyorum. Yazmıyor da. Üzgünüm. Ee, böyle vitray bunlar ya. Vitraylı bir şey olabilir. Bakalım. Yabancı. Vitray ne ki İngilizce? Dağıttık. Hayır. Hemen toparlıyorum. Müthiş geldi. Ben e, bu kişi güce gelmiş arkadaşlar. Yani atlarla böyle koşa koşa gelen birileri var. Bakın güneş. Burada şövalye var. Burada değnek e, altılısı. E, şöyle görüyorum. Hani siz çok hoş, alımlı, bakımlı, işte e, kazancı yerinde bir insan olabilirsiniz. Kimsenin kazancıyla değerlendirmek için söylemiyorum bunu. Giydiğinizi yakıştırıyorsunuzdur. Elinize attığınız şeyi e, sonlandırana, onu başarana kadar devam ediyorsunuzdur. Her şeyi böyle bir zevkle yapıyorsunuzdur. Zevk sahibisinizdir. Anlatabiliyor muyum? Bu kişi bir süre kendi hayatında böyle bir e, çilekeş halde kaldıysa, kendi potansiyelini gerçekleştiremediyse, kendine olan güveni biraz düştüyse bunları toparlıyor ama sizi çok beğendiği için ve size layık olmak için yaptığı bir şey. Ben diyor çözeceğim bu böyle e, miskin halimden ya da yaralı halimden, e, bir şeyleri başaramıyor korkusundan çıkıyorum kesinlikle. Hani öyle şeyler yapacağım ki beni beğenmekten başka çaren kalmayacak. Öyle şeyler yapacağım ki herkes beni takdir edecek. Önce sen ve hatta sonra başka insanlar da. Bu kişi iş konusunda özellikle yükselecek olabilir. Ondan sonra böyle kendisini çok daha rahat hissettiği için gelecek olabilir. Bakar mısınız? Ee, yani önceki süreçlerde, geçmişte burası bu sıkıntılar yüzünden reddettiğiniz biri olabilir arkadaşlar. Yaşı sizden küçük olabilir. E, işi gereği hani sizden daha düşük bir pozisyonda çalışıyor, daha az kazanıyor olabilir. Sizin çoktan sahip olduğunuz, elde ettiğiniz şeyleri o yeni kazanmaya, elde etmeye başlamış olabilir. Geçmiş süreçte bu nedenden dolayı hani seni reddetmek zorundayım dediğiniz biri ya da işte olmaz ki bu haldeyken nasıl yapacağız, işte bir şeyler değişince belki düşünürüz, belki o zaman bakabiliriz duruma göre dediğiniz biri var. Bu kişi size doğru koşmak istiyor. Size kendisini ispat etmek istiyor. Hani bu daha önce yaşandığı için ondan sonra hep aklında kalmışsınız bu insanın. Ya işte şu şey, şu, şu durumları bir halledersem, yani ev mi alacaksın, araba mı alacaksın, sen ne yapacaksın? Evle açtı zaten şeyi, e, açılımı.
Ee, bunları yaptıktan sonra ben senin tekrar karşına çıkacağım ya, benim böyle bir hırsım var, böyle bir isteğim, dileğim var, ben bunu gerçekleştireceğim demiş birisi. Daha öncesinde böyle yapmış birisi. Muhtemelen böyle çok çok iddialı hareketlerle karşınıza çıkacak. Görüşürüz.